Yine.
Çatıda adam.
Orada mı?
Hadi be.
Düştü mü?
Öldü. Başka bir skandal var yalnız. Şu taraflarda bir yerde.
Nereden sıkacağım? Bunun tepesine şöyle çıksak.
Gel gel oyna benimle, boş ver.
Tam oradan bir yerden çıksak. Nerede?
Sol pencerede en köşede.
Yukarıda mı altta mı?
Üstü üstü.
Aa, aşağı atladı. Dur, şöyle yapacağım.
Sağdan geliyor şurada bir yerde.
Evet, ona ben Ulan biz akıl edemedik işte ikinciyi çekmeyi ya. Tam orada dediğim yer. Tam sarıda sana doğru koşuyor. Abi bir tane daha geliyor oradan. Aa, yerim var.
Drop attı. Çok çok yakın değil, çok da uzak değil.
Ya gidelim. Burada arabayı aldım geliyorum. Sana doğru.
Aldım ben araba, bas git.
Doğru, sana doğru.
Sağdan araba gidiyor oraya bak.
Tepeden oynayalım ya, benim bomba var.
Hı hı.
Oo.
Lan.
Abi senin.
Adam motorla dolandı ya.
Hı.
Burada. beş elli altı vardı. Hangisini gördüm ya ben?
Kıpırdama lan. Şurada bak bak. Hadi be.
Orada da. Ben şuradan bir beş elli altı almam lazım. Neredeydi la o? Burada tamam. Ha gördüm.
Lan nereye gidiyorum mermi?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Şunun köşesinde. Yedi. Düştü. Ayağına. Ayağına at ayağına. Ayağına vurdum.
Ya da ben yaklaşacağım onlara doğru.
Yaklaşsan araban var mı? Arabası git dersen.
Ama bak. Yok abi korktum ya. Neyse lootlamaya gideyim bari.
Hadi git bakalım.
Yok.
Bütün A V M'nin mermisini bitirdim adamlar.
Biliyorum aradan boyuna sıktım.
<laughs> Ya çok da önemli değil başım. Ben sağ arkaya geçerim.
Tamam beni Q yapacağım. E yapacağım. Ha, adam orada. Yedi bayağı.
Kafana dikkat et. Sana vuruyordum ben.
Şeydeki, şeydeki kaldı bak.
Orada adam var.
Burada adam var.
Tamam onu vurduk zaten. Kaldırıyor kendini.
Ne oluyor lan? Niye gitmiyor? Tekerim patlamış bunun.
Yok. Tekeri patlak değil, mermi doldurdum. Koltuk değiştirdim ya. Vurdu ki.
Burada adam vardı. Sıkıyordu biraz önce.
İşte ben de onu anlamadım. Hangisi neredeydi? Ha şuradaymış.
Ha burada.
Hazır mısın?
Bayağı yedin lan. Nasıl öldün lan?
Ben kafama vurdum.
Ha düştü arabadaki.
Harika, tamam geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım dayı.
Nereye gitti lan?
Önümüzde solda.
Kaldırdı.
Buna sıkanlar vardı biliyor musun bunlara?
Hmm.
Şu.
Burası biraz sıkıntılı şimdi.
Ah, o ne, bot mu o? Araba geliyor bak Erdem.
Gerizekalı nerede ya?
Araba geliyor bak. O bot öyle.
O bana gelmez de.
Ha, iki tane geliyor bak.
Hmm.
Gel bakayım bana doğru.
Bizden haberli yok onun. Gösterme. Abi nereden sıkıyorsun? Çık tık tık bir şeyler sıkıyorsun ama.
Vallahi hiç göremedim, kaçtım o yüzden ya. Şu eve girmeyelim abi. Bence ben korktum ya buradan.
Niye korkuyorsun ya? Sakin ol, korkmana gerek yok.
Her tarafa açık bak.
Olur.
Buradan var ya her yer açık ha. Bak arkada sıkıyor. Ha buradan da sıkıyor bak.
Sıktıkları anda kaçarız. Ha, şu arabalı. Sana arabalı sıkıyor bak burada.
Nereye? Markın nerede lan senin? Görünmüyor.
Araba var ya, kayada bak, kaldırdım ben. Arabanın üzerine tıkladım ya. Arabanın arka tarafında çünkü.
Hmm. Hmm. Tekerini patlat abi.
Harika. Bize geliyor bir tanesi.
Bir tane indi.
Oğlum bırak lan. Başka sıkıyor. Bırak onu. Başka sıkıyor. Karşıda bak. Kaya eve doğru koşuyor sağa.
Bir tane ben şuradan bir mini mermisi bitti.
Evini patlattı şerefsiz ya.
Tamam.
Benim de mermim bitti. Bir ikincisi orada bir tane şey var, ben alayım. Buradan gidelim. Bu adam bize geldi. Bu evler evler alan mı?
Sarıda değil mi o?
Değil.
Değil de orada bir araba maraba olsaydı bizi bu ateş ederlerdi diyecektim ama.
Ha, bak burada adam. Koşuyor yukarıya doğru. Yedi. Ya abi niye düşmüyorsunuz? Anlamıyorum ben. Bu silah niye böyle? Lastiğimizi vurdu ipne. Hadi.
Şuradan mermi bulmam lazım. on üç saniye. Bizim orası alan dışı mı kaldı? Yo.
Hmm. Yok.
Sarı.
Bir dakika.
Adam var mı başka?
Bunlar öldü.
Şuna ben bir bakayım. Ne var ne yok bunda. Aa, karşı geldiğimiz yerden adam geçiyor. Bana sislesene.
Dur abi.
Şu, geldiğimiz tarafta adam vardı, haberin var değil mi?
Ne oldu ona merak ediyorum.
Adam şu kayanın önüne doğru yürüyor. Ben kayaya kadar gideceğim.
Bir bomba atayım oraya.
Dur.
Bomba atacağım dur. Al şunu şunu dur.
Bak yatıyor yerde, bak şurada. Gel gel gel, oraya girme. Gösterme oraya.
Dur. Gel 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 gel. Ay.
Nereye düştü ki? Harika.
Yok tamam. Yap.
Öldürmeyen bomba güçlendirir. Bak yerimiz çok güzel. Abi iki burada var.
Şunu bir al sen. Bekle. Düşmüştür sağdaki herhalde.
Sağdakini vurdu.
Tamam. Beş kişi var bir yerde. Biri nerede?
Bak biri tam bombayı düşen yerde.
Ha koşuyor. Bir tane daha atıyorum oraya. Hayır.
Onlar öldü.
Öldü. Lan! Orada adam dibinde oynadı. Bir kere bile vurmadı ya adama lan.